Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben Mukaddes. Bugün e, Mardin turuna geldik ve ben bugünümü vloglamak istedim. Umarım güzel bir video olur, keyifle izlersiniz. Böyle hızlı bir giriş yaptım çünkü gün başlangıcı da biraz hızlı oldu. O yüzden başlatamadım. Eski Mardin'e yeni giriş yaptık. İlk önce Kasımiye Medresesi'ne gideceğiz. Gün içerisinde işte turla nasıl gezdik, neler yaptık, tüm bunları detaylı olarak paylaşmaya çalışacağım. O yüzden videoyu başından sonuna kadar e, izleyin derim. Şimdilik e, medreseye gidiyoruz biz. Bu şekilde Kasımiye Medresesi'ne giriş yapıyoruz. Mardin'de her yer bildiğiniz üzere taş ve gerçekten çok otantik, güzel duruyor. Rehberimiz de var. Bize her yeri anlatacak. Geçtiğimiz, gördüğümüz yerlerin tarihini, burada yaşanmışlıkları bilmek gezerken daha anlamlı oluyor. O yüzden güzel bir gezi bizi bekliyor bence.
İçine girebiliyorsunuz. Kapılar fark ettiğiniz bir metreden sadece bir tık yüksek. Bunun nedeni ise eğer öğrenci içeri girerse ve e, hocasının karşısına eğilmeyi unutursa diye her türlü düşük yapmışlardır ki hani her türlü eğilerek girsin ki hocasına olan saygısızlığı bozulmasın. Ve aynı zamanda şurada gördüğünüz çeşmeye bakarsanız buna hayat çeşmesi deniyor. Hemen bu düşüş noktasına bakarsanız orası doğumu simgeler. Düştüğü uç şuraya doğru gelirseniz düştüğü ilk taraf hani bebeklik döneminin aslında simgeliyor. İkinci kısmın içerisinde bir delik vardı. Hani tam şey aşağıya dökülmüyor ama bir çukur vardı. O çukur gençliği, ergenliği aslında simgeler. Hani ergenlik dönemi biraz çetrefilli geçer ya. Aslında onu simgeler. Daha sonrasında şu geniş alan. Yetişkinlik evresi. Yani on sekiz yaşından yirmi yaşına kadar olan evre biraz daha uzun bir evredir diğer evrelere göre. Ve normal hani yetişkinlik evresi hem gençliği hem Kasım Bey'in gömleğini eline alır ve kanlı gömleği, yani bir tabir vardır ya, kanın yerde kalmayacak. Tabiri bu şekilde söylemiştir ama hani günümüzdeki gibi seni öldüreni biz de öldüreceğiz, kanın yerde kalmayacak anlamında değil. Çünkü Kasım Bey başlattığımda yukarıya doğru da yaptığınızda, aşağıya doğru da yaptığınızda, sağa doğru da yaparsanız, sola doğru da video alırsanız.
Şimdi Daygöz Zaferan Manastırı'na geldik. Size orayı göstereceğim. İçeride de burada yetişen öğrenciler varmış. Ee, onlar bize tanıtacakmış, gezdirecekmiş. Ben onlar anlattıkça çekmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle arkayı çevirip manzarayı göstereceğim. Şöyle şu yoldan geldik.
Hanımlar hadi içeri giriyoruz. Bizi toprağa alacak. Kalabalıklaşmadan halledelim.
Safran çayı aldık. Buraya özgü bir çaymış. Şimdi tadım testinde. Zaten Darülzafaran da ismini bu bitkiden alıyormuş. Bu bitki burada yetişiyormuş. Şimdi tadıyorum. Bayağı övüldü. Bir şey değil mi? Ne var ki bundan?
Üzerine döktüm.
Demli çay. Demli çayın içinde birazcık tarçın var gibi. Yani çok fazla almaya gerek yok. Beğenen var mı?
Dur içmedik daha, bismillah.
Böyle wow çok farklı diyen.
Her zaman içeceğim bir çay değil.
Şekerle güzelmiş ama.
Şimdi biz e, safran çayı almaya gideceğiz. Açıkçası çok bayılmadım <laughs> ama hani şey, çünkü biz mesela evde kaçak çayın içerisine karanfil katarız e, ve e, bu tadı verir aslında. Biraz ona benzettim. O yüzden çok ekstrem bir şey gelmedi. Ama yine de hem aileme tattırmak için hem de buradan bir şeyler götürebilmek için almak istedik. Şöyle az bir miktar alacağız. O yüzden şimdi içeri gidip alabiliriz. Biletlerimizi aldık. Çok güzel bir yolu var. Ve buralar çok güzel kokuyor gerçekten. Şöyle göstereyim. Sizi çekmiyorum ki. <laughs>
El salladık o kadar.
Şimdi manastırı gezeceğiz. Ay çok güzel değil mi ya?
Kadir Bilmem. Buranın arka tarafında da artık safran bitkileri var. Buranın arka tarafında. Manastır.
Şu tepelerde falan mı?
Safran da aslında daha çok serin yerlerde yetişir.
Çok güzel. Oo, bayıldım.
Burası Meryem Ana Kilisesi beşinci yüzyılda inşa edildi. Günlük ibadetlerde kullanılmıyor. Burada vaftiz törenleri yapılıyor. Eski vaftiz kurnası bin beş yüz yıllık bir kurna. Kayadan oyma, yontma bir taş. Sekiz köşeli kurtuluşu temsil ediyor. Osmanlı döneminde bölgeye getirilen ilk Latin harfi matbaa. Ayrıca Latin harfleriyle basılan ilk Türkçe gazete Mardin Gazetesi de bu matbaada basıldı. Matbaa çok büyük, sadece ana basın parçası diye. Burası ana kilise. Günlük ibadetler burada yapılıyor.
Burası Azizler Evi, diğer bir deyimle mezar odası. Görmüş olduğunuz yedi tane mezar, niştekiler. Üçü patrik, dördü de metropolitlere ait. Patrikhane altı yüz kırk yıl boyunca manastırda kaldı. bin dokuz yüz otuz iki yılında çeşitli sebeplerden dolayı buradan Suriye'ye taşınmak zorunda kaldı. Halen Şam'da bulunuyor. Her birinin içinde taştan veya tahtadan bir sandalye bulunuyor. Din adamı vefat ettiği zaman hep en eski mezar açılır. Dördü arasından en eski mezar karşıdaki oluyor. Harçlar kırılır, lahit açıldıktan sonra sandalyenin üzerindeki kemikler mezarın bir köşesine alınır. Din adamlarına ayin kıyafetleri giydirilerek yüzleri doğuya bakacak şekilde oturtularak defnedilirler. Nedeni ise kıyamet gününde İsa Mesih'in doğudan geleceğine inanıldığı için onu saygıyla bekliyorlar. Bu bölüm mezar odası kullanılmadan önce şifahane olarak kullanıldı bir dönem. Köşelere baktığınızda yılan figürleri bulunuyor. Tıbbın veya eczacılığın sembolü yılan kobra başları var köşelerde. Hristiyanlığa geçmeden önce paganken kullandığı bir tapınaktı. Güneşe, aya ve yıldızlara tapıyorlardı. Orijinal zemini iki metre daha aşağıda bu toprak dolgu. Karşıdan gelen güneşin ilk ışıklarıyla ibadetlerine başlandıkları söyleniliyor. Bu yapının en dikkat çekici özelliği tavanı. Tavan on iki sıra düz taşlardan altışar sıra yan yatırılarak ortaya V şeklindeki şu kilit taşlar yerleştiriliyor. Bu yapıyı inşa ettikleri zaman önce toprakla dolduruyorlar, oda seviyesi boyunca iskele görevi görsün diye. Taşları dizip toprağa çıkarıyorlar. Her bir taş bir buçuk ila iki metre uzunlukta, her bir taşın ağırlığı ise yaklaşık olarak iki ton civarında. Taşları dizerken araya hiçbir harç, kum, kireç kullanmadan sadece taşlar birbirlerine sıkıştırılarak kemer kilit sistemiyle yapılıyor. Buna da düz kemer sistemi deniliyor. Manastırda bin beş yüz yıl önce bu yapının üzerine inşa edildi, Hristiyanlığa geçişle birlikte.
Nevi, heh, bir nevi bir nevi bizim hani mezhepler gibi aynı ona ona benzer.
Markos, Yuhanna, Barnabas, dört İncil kavramları. Mezhepler gibi.
Yani böyle çok e, şeyli olanları eliyorlar, eliyorlar, eliyorlar.
Büyük değişiklik yok. En çok ee, doğru geleni.
So- e, sonuçta sonuçta İncil bu şekilde değişmiş oluyor.
Buradan çıkış yapıyoruz şu an.
Yani şöyle hani ana metinler ana metinler var.
Eski Mardin'e doğru gidiyoruz.
Şimdi eski Mardin'e geldik. Burada önce rehberimizle birlikte biraz gezeceğiz. Gezdikten sonra bizlere e, kişisel vakitlerimizi ne denir? Kişisel vakiti ayıracağız kendimize. Daha sonrasında bir toplama noktasında tekrar toplanacağız.
Mesela eski bir Güneydoğu geleneği var.
Sonraki durağımız neresi bilmiyorum. Şu an Mardin'in ara sokaklarındayız. Çok güzel görünüyor. Gerçekten sabırsızlanıyorum detaylı gezmek için.
Şey, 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 çeksene.
Ara sokakları çok güzel.
Buralarda yaşayanlar varmış mı?
Ya bu çok güzel. Buralar evler herhalde, insanlar kalıyor. Ama oturduğun mahallenin bu kadar turist. Neyse de bu kadar turist gelmesi.
ikinci yüzyılın sonlarında yapılmış olması. bin yüz yetmiş altı diye kaynaklarda geçiyor da mesela kapı önüne bakın bin yüz yetmişler. Başka bir siteye bakın bin yüz elliler ama bin yüzlü yıllarda diyelim biz on ikinci yüzyılda. on ikinci yüzyılda Artuklular döneminde yapılmış en büyük eserlerden biri. Aynı zamanda buraya önemli kısımdan başka bir husus da Sakalı Şerif'ten bir parça buradadır. Ziyarete açıktır. Yani görmek isteyenler gidebilir.
Ee, burada Sakal Şerif'in bir parçası bulunuyormuş. Onu ziyaret etmeye geldik. İstanbul'dan getirilmiş.
Korumuyor ya.
Bakayım mı?
Hiç çürümüyor.
Ay dur, çok merak ettim.
Şu taraftan gelirsin. Git istiyorsan geç.
Çok nefessiz kaldım. Zor konuşuyorum ama yine de göstereceğim size burayı. Burası Mardin, yani e, eski Mardin Kız Lisesi'ymiş. Şöyle çok güzel. Şu an faaliyette mi? Faaliyette sanırım, evet. Dara Antik Kenti'ne geldik.
Ee, mağaraları görüyor musun?
Mezopotamya'nın Efes'i diyebiliriz. Yalnız muhteşem bir manzara var. Ve burası muhteşem. Şimdi size giriş yerinden önce göstereceğim. Kamerayı çevireyim.
Çok güzel, inanılmaz. Ay ben bayıldım. Şu an içeriye falan gideceğiz. Ee, burada böyle e, bin beş yüz yıl önce e, ölmüş insanların işte kemikleri falan varmış. Onların e, üzeri camla kaplıymış ve biz orada yürüyecekmişiz. Yani bilmiyorum, çok değişik yerlere girecekmişiz ve çok karanlıkmış. Çekemeye, çekmeye çalışacağım.
Yapılmıştır burası. Daha sonrasında nekropole dönüştürmüştür, dönüştürülmüştür. Üç tip mezar mezara sahiplerdir aslında burada. Budur. Ve hani buraya doğru geçmeyin. Yani buradan göğe doğru çıkıldığına inanılıyordu daha doğrusu ruhların. Hatta dışarıda
Şimdi Dara Antik Kenti'nden çıktık. Beyaz Su'ya gideceğiz. E, rehberimiz şöyle bir yerde ayran içmemizi önerdi. E, şimdi tadım testi yapacağız. Güzel duruyor.
Yok, onu hiç şey yapmadım.
Ayranımız geldi.
<laughs>
Tatsız ya biraz. Yani
Hiç hiç.
Bizim damak zevkimiz çok zengin. Tatmin olmuyoruz.
aynen öyle bu arada.
<laughs> Değil mi?
Doğru söylüyorum. Ama şeyinki daha güzel.
Ben ayrancı değilim abi.
Sizinki gerçekten buna bin çeker.
Sana Akşehir'i o zaman kesin dene.
Yok, çok şey değil, biraz sulu geldi.
Biraz fazla sulu, biraz da ekşi.
Akşehir'i kesin dene.
Ekşi yoğurttan yapılmış. Bence.
Şey, <clears throat> buzdolabında yoğurt bekler ya, buzdolabı kokusu girer. O tadı aldım.
Çok sulu. Sıvı yani, yoğun değil.
Şimdi ben yanlış anlamışım. Beyaz Su'dan önce şeye gideceğiz. Geldik. E, Dara zindanlarına geldik. O zindanları şöyle, şu evde yaşayan, şöyle biraz daha döneyim. Ha, şu evde yaşayan bir tane amca bulmuş. Hatta üzerine zindan yazmış. E, aşağıya doğru gidiyoruz.
Tam şey, yani ilk defa dikkat et.
Mimar.
Beyaz suya geldik arkadaşlar. Burada böyle bir su, yani ırmak gibi bir şey akıyormuş. Orada oturacağız, yemek yiyeceğiz, dinleneceğiz, ayaklarımızı falan suya katacağız. Öyle burada biraz vakit geçirdikten sonra Midyat'a doğru yol alacağız. Burada da yediğimiz yemekleri, neler var menüde falan onları göstereceğim size, sizlere. Fiyatlardan falan bahsedeceğim yine. Böyle bakalım. Arkadaşlar şu an Midyat'tayız. Yani beyaz sudan çıktık. Gerçekten yemekleri çok lezzetliydi. Midyat'ta şöyle biraz alışveriş falan yaptık. Ee, onları da dediğim gibi toplu göstereceğim size. Şu anda da Hercai, Hercai dizisinin çekildiği konağa doğru gidiyoruz. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Mardin turumuzun devamını Adana'dan çekiyorum. Ee, size turla alakalı fiyat ve hani geziyle alakalı bilgiler vereceğimi söylemiştim. Bir de oradan aldıklarımı göstereceğimi söylemiştim. Ee, ben sadece Mardin turuna katılmadığım için aslında bir on günlük e, bir doğu turundaydım. Yani doğu turunda derken e, doğuda e, yakınlarım vardı. Ben oraya gezmeye gittim ve düğünümüz de vardı. O yüzden biraz yoğun geçti açıkçası. Bazı kısımları çekemedim. Zaten bu son kapanış kısmı kalmıştı. Onu da e, hani orada gösterecektim ama dediğim gibi yoğunluktan e, çekemedim. Yüzümü göstermememin sebebi hem biraz yorgunum hem de e, yüzüm sıcaktan bayağı hem yandı hem böyle küçük küçük böyle sivilceler çıkarttı. Öncelikle biz doğudaki bir firmayla, tur firmasıyla gittik. E, merak edenler olursa Instagram adresimi aşağıya bırakacağım. Oradan bana yazarsanız özelden söyleyebilirim. Yorumlarımı da dile getirebilirim.
Güzel geçti ama genel olarak. Ben zaten Mardin'i çok seven ve çok merak eden bir insanım. Gerçekten muhteşem bir tarihi, muhteşem bir mimarisi, enfes tatları, yani her şeyle harika bir şey bence. Kesinlikle eğer imkanınız varsa ilk fırsatta görmenizi öneririm. Biz günübirlik gittiğimiz için biraz hızlı gezdik ama neredeyse her yeri gezdik. O yüzden yine de güzel geçti. Kesinlikle çok sıcaktı. Yani güneş kremi, gözlük olmasına rağmen baya baya yandık. Bu zaten Artuk Bey biliyorsunuzdur, bir Mardin markası, kahve markası. Bu Dibek kahvesini aldım. Aslında ben oradan Süryani kahvesi alacaktım. Hem de tadı, tadacaktım ama unuttum açıkçası. Sanırım ben biraz <laughs> kandırıldım çünkü Diyarbakır'a geçtiğim zaman Diyarbakır'da bunun fiyatı çok daha uygundu. Yani Artuk Bey değildi ama adam bayağı övdü. Açıkçası ben bugün geldiğim için Adana'ya henüz tadamadım. O yüzden ama e, biliyorum yani Dibek kahvesini genel olarak güzel. Bu markanın da iyi. Bunu yarım kilosunu, yarım kilo bile değil, dört yüz gram e, yüz yirmi liraya verdiler bize şeyde, Mardin'de. Ama çoğu yerde yani Mardin'e göre yine uygun aldık. Çoğu yerde daha pahalıydı. Mesela bunu Diyarbakır'dan aldım. Bu da şey Dibek kahvesi. E, fındıklı olanı bu. Mesela bunun kilosu yüz yirmi liraydı. Ben böyle yarım kilo altmış liralık aldım mesela. Daha sonrasında Mardin'den şöyle bir safran çayı aldım. Videoda da gösterdim size. Ee, hani tadı çok yabancısı olduğum bir tat değildi ama hem aileme tattırmak için hem de dediğim gibi oradan e, getirmek istediğim için getirdim. Bunu da böyle iki yüz elli gram doksan T L'ye aldım. Bir de Mardin'den şöyle, bu da iki yüz elli gramdı yanlış hatırlamıyorsam. Bu da e, altmış beş liraya aldım. Menengiç kahvesi. Daha sonrasında Mardin'den şöyle Süryani çörekleri satılıyordu. Tadına baktım. Onu da videoya eklemiştim. Biraz ailem de tatsın diye getirdim. Bu da böyle arasında hurma var demişlerdi. Güzeldi tadı bayağı, hem böyle şekerli. Gayet hoş bir tadı vardı. Ve bu çantayı aldım. Ee, el yapımı bir çantaymış. Şöyle bir şey. Normalde aslında bu tarz çantalar çok benim tarzım değil ama renk olarak hoşuma gitti ve hatıra kalsın diye böyle bir şey aldım. Diyarbakır'dan dediğim gibi bu iki kahveyi aldım. Bu da Kürt kahvesi. Ee, orada satılıyordu. Merak ettim tadını. O yüzden böyle az az aldım. Biz e, Batman'dan biniş yaptık tur firmasına bu arada. Günübirlik dört yüz elli T L vermiştik. Diyarbakır'dan da üç yüz yetmiş beşe götürüyorlardı. Biz e, o tarihte Batman'daydık. Batman'dan git, binmek istedik. Hem Diyarbakır şubeleri vardı hem Batman e, şubeleri vardı. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar aklıma gelen açıkçası. E, eğer unuttuğum bir şey olursa veya videoda dikkatinizi çeken bir şey olursa yorumlarda belirtirseniz cevaplarım. E, videomu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Umarım sizlere biraz fikir olmuştur. Ben hem böyle hatıra kalması amaçlı hem de gitmek isteyenlere fikir olması amaçlı paylaştım. Dediğim gibi umarım sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Beni desteklemeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.